Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Minecraft oynayacağım. Arabamla birlikte. Şimdi arkadaşlar ben bu şu an annemin telefonunda oynuyorum. Maalesef benim tabletimin tabletim şey oldu. Nasıl desem <laughs> bilmiyorum ama bir şeyler oldu diyelim işte tabletime. O yüzden bir türlü olmuyor. Yani Minecraft'a giremiyorum. Onu tamirhaneye gönderdik diyelim biz. Bilmiyorum. Ama yani inşallah bu arabayı da sürmeyi bir becerirsem. Hmm, nasıl desem. Bu modlar ya öf, konuşamam işte. Şimdi annemin telefonunda oynuyorum. İlk baştaki şeyler boş, ilk baştaki söylediklerimi unutun. Annemin telefonunda şu an Minecraft oynuyorum ama gerçek Minecraft değil. Modlar buraya da yüklenebiliyor. Araba, araba modu misal. Ee, benim tabletime tabletimin şarjı e, doluyor şu an. O yüzden de annemin telefonundan çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ve gerçekten de çok güzel araç, yani delireceğim. Ama hayatta kalmadı oynuyorum. Yani sıkıntı etmezsiniz değil mi? Ben arkadaşlar inşallah sıkıntı etmezsiniz. Ben biraz bir şeyler kazacağım. Ee, diğer videomda da e, DeLorean'le oynayacağız arkadaşlar. DeLorean'le. Hani Geleceğe Dönüş misal filmini size söyleyeyim. Geleceğe Dönüş bir, iki, üç yazarsanız çıkar. Yani bir deyin, biri izleyin, iki izleyin, üç izleyin. üç tane film var. Ama bayağı iyi. Ben onunla birlikte size video atmaya çalışacağım. Çok yani çok uzun süredir hiçbir video atmıyorum. Bir tane hızlı konuştuğum bir tane video var. Ee, o videoda hiç izlememişsiniz. Çok üzüldüm. Şey hiçbir zaman yani nasıl desem bilmiyorum ama şimdi ee, ne haber köpücük? Şu arabanın ya. Şu arabanın kenarına bakın ya. Oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar bunda yeşillisi de var. Rengarenkisi yok ama. Var diye gösteriyor ama rengarenk olan yok. Mesela şimdi binelim. Dur lan, biz nasıl bindik oğlum? Ha. Dur dur dur. Çalışma çalışma dur. Araba dur. Dur.
Şöyle. Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Böyle yapıyor. Ama merak etmeyin arkadaşlar, sıkıntı değil. üç dakika falan yapmak istemeyeceğim. Daha çok şey yapacağım ama ayarlarda yapmam gerekiyor. Annemin telefonu dedim zaten. Annemin telefonundan oynuyorum. Annem izin vermiyor tabii ki de. Gerçek Minecraft'ta. Ee, ben de bu yüzden bununla oynayacağım. Benim tabletimde gerçek Minecraft var. Biliyorsunuz. Hoppa, çok hızlı. Biraz e, şeylere gitsek daha iyi olur <laughs> arkadaşlar. Ee, suya girmeyelim. Suya sudan çıkalım. Ya düz dünya olsa daha rahat gezeceğim ya. Ee, şimdi ne yapacağız? Sıçtık. Bah. Arabayı şöyle bir yere koysam. Ee, şu an arkadaşlar düşünüyorum. Hmm, tamam. Ne yapacağım buldum. Ee, şimdi buradan geleceğiz. Hmm. Hmm. Bunu yapamam. Öbür taraflardan gezeceğiz. Gelsene. Oha! Koş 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 koş. Koş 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 koş. Keşke onu alsaydım lan. Boş ver, in lan aşağı. Sen misin lan bana diyen? Kanka. O nasılsın görmeyeli. Döneklik. Bendeki bu döneklik. Bu döneklik. Döneklik döneklik. Bakalım o mızrak bana gelecek. Abi uy. Uf. Abicim. Şimdi bunu alabilmek için tekrar su altına inmemiz gerekiyor. Diyecektim. Da. Üf, suda da çok şey var. Kalbim bir canım bir. Biliyorum bayağı sesli. Ya kardeşim köpek. Niye benim arabamı bindin? Ayıptır. Ha.
Oğlum araba da ölüyor ya. Uf. Tamam, düzgün yerlere geldik. Burada arabayı biraz daha düzgün süreceğim. Bir gaza basıyorsun. Bunun uzağa gidiyor. Hoppa. Tamam tamam tamam. Yeter. Arkadaşlar ben burada ev kuracağım. Dümdüz yer bulmuşum. Arabayı şuraya çekeyim. Şöyle kalsın. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız biz şimdi? Onun var mı? Var bakalım. Bu, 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 bu. Ama ben bunlarla kurmak istemiyorum ama. Bakalım ne yapacağız. Şöyle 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 yaparız. Tamam, bittik de. Bitti, otuz yedi tane yaptık. Bu kalsın <laughs> böyle. otuz yedi tane yaptık. Biliyorum artık. Biliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar değil mi artık yani annemin telefonunda olduğunu. Ee, şimdi tamamdır. Vallahi Minecraft oynamayı sevenler like. Sevmeyenler ise oh, pil bitiyor. Yani pil gücü bitiyor. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ee, pil gücü bitiyorsa bu sendeki döneklik nasıl, aa, nasılsın görmeyeli. Arkadaşlar yani kaç dakika olmuş? on dakika olsun iş. İnşallah on dakikadır. yedi dakika neyse on dakikaya çıkartırız. Hemen buradan bir şarj aleti alayım. Güzel şarj aleti. Gel bakayım güzelim. Var mısın bana darlarda neklik oldu mu ya? Aa, aa, aa. Şimdi arkadaşlar biraz zorlanacağız. Kazarken mızarken bir şey yaparken. Çünkü biraz kaşacak, kasacak. Üzgünüm, kasacak. Hatta biz muhabbet edelim. Şimdi arkadaşlar, İsteyenler yoruma şunu yazsın. Ya bana like atıp abone olmayı unutmayın. İsteyenler ne istesem. Ee, bu misal araba modlarından bir tane bir e, araba söyleyeyim. Ben bunu size çıkartarak yani modu tanıtayım. Hangi arabayı istiyorsanız ben onu yapmaya çalışacağım. Olmuyorsa başka, yani an, anlatmak istediğim, siz bana e, misal Ferrari, o Ferrari'yi Ferrari'yi mod olarak anlatıyorsunuz. Bir tane Ferrari araba modu e, gösterebilir misiniz? Bize diyeceksiniz. Ve ben de size göstermeye çalışacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hop hoppa hoppa hop. Alırsın alırsın. Buralar buralar hiç sıkıntı etme. Ya gel. Bebek zombi değil mi? Değilse bebek zombisi. Gel lan buraya. Küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar da. İşte canımı sıkıyorlar zombiler. O yüzden hayatta kalmaya oynamıyoruz bir müddet. Kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar valla e, sizi çok seviyorum. Siz ne yazıyorsanız ben onu yapmaya çalışacağım. Ve görüşmek dileğiyle diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Elimden gelen bu kadar. Maalesef biliyorsunuz bayramım var. Ve bir tane var. Boş verin. O annemle babamla vakit geçirmek istiyorum. O yüzden fazla video çekmek istemiyorum. Ee, görüşmek dileğiyle hiç video çekmiyorum aslında ama neyse diyelim. Görüşürüz, bay bay. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Tschüss. Tüt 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 tüt.